Hepinize selam dostlar, tekrardan bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün sezon yenilendi ve hayretten güzel bir kutu karşılıyor beni çünkü on altı yazan bir kutu karşılayacak ve bin kupa yaptığım karakter olduğundan dolayı, yani Buzz Lightyear'ı biliyorsunuz, bin kupa yaptım ve bundan dolayı bana bin kupalık bir Omega kupa kutusu verecek ve ben bunu açacağım. on altı yazması gerekiyor diye düşünüyorum. Bugün bura, bu sezon Brawl Fest tamamlayamadım finallerim ondan dolayı. Aşamalı pek kasamadım, ayrıca kupa da kasamadım, dediğim gibi finaller vardı. Hemen alalım bakalım. Açmak için dokunuyor. Dokundum, on altı yazması gerekiyor. Ve on yedi yazdı, tam. on sekiz yazmış büyük ihtimalle, evet. iki yüz kırk mücevher. Karakter bekliyorum. Yani onu söyleyeyim. Chroma, Chroma yani aslında Chroma'ydı. Kredi gelsin. Karakterim gelsin ve karakterim fullensin istiyorum açıkçası. D P katlayıcı. Ee, D P katlayıcı tamam. Elmas tamam, teşekkür ederim. Elmas, elmas teşekkür ederim. Tamam, elmas verme. K-, e, kredi verir misin artık? Kredi ver bari, kar-, karakteri tamamlayalım. Lütfen hadi. Bir şey verecek. Brock'un kostümünü verdi. Hangi renk? Hangi kostümüydü bu? Ha, Brock'un e, Postal Rock kostümü. Brock kostümü. Bunu hiç görmedim. Şey, aşamalı kostümüymüş. Oyuncu simgesi güzelmiş. Sevdim. Yeni sprey gelmiş. Full spray mi verecek? Lütfen vermedi full spray. Of, ciddi olamazsın sen ya. Kredi versen en azından fullleyebilirdim. Ayrıca benim üstte kredilerim var. Onu söylemek isterim açıkçası. Bakalım bütün karakterlerim fullenecek mi aslında? Bir tane daha yeni karakter gelmiş diye biliyorum. Gelmemiş hala. O zaman chat. Yeni videonun, yani bu videonun yeni konusu artık. Aa, bu arada bir tekrardan yine çok yapabilirim. Çok güzel. Bazı yatırım gitmene göre yapabilirim. O zaman arkadaşlar chat dedim, pardon. Bu arada her gün saat sekiz TikTok'ta yayındayım. Haberiniz olsun arkadaşlar. TikTok'ta da üç bin takipçi olmaya çok az kaldı. Gelirseniz çok sevinirim. O zaman biz buradaki <clears throat> kredileri alarak karakterimizi fullleyelim. Bütün karakterimiz artık olsun değil mi arkadaşlar? Biz sadece bunları alamıyor muyuz ya? İlla sırasını almak gerekiyor mu? Gerekiyormuş. Ee, buna bakalım. Bir maç yapmam lazım. Bir, bir maç ne göre bitirebilirim? Ee, elmas kapmaca herhangi bir maç hesap bakayım. üç savaş kazan demiş. Herhangi bir savaş elmas kapmaca modu. Tamam. Hiç onu almak istemiyorum çünkü. Ee, en düşük kupalı karakterle gireyim. Maç yüzde yüz kazanırım zaten diye düşünüyorum. Ee, başlayalım bakalım maçı. Hiç yapmak istemiyorum ya böyle ne bileyim. Onu bitirmek istemiyorum çünkü sonuçta seksen yedi tane karakterim olacağı için o karakterler fullenince e, artık yeni bir şey açılacak işte, serüven açılacak. O serüvende işte her böyle işte kredi aldığımda e, yükselecek şeylerim. O yerim yükselecek. E, siz büyük ihtimalle anladınız beni, şu tam şey yapamadım, kusura bakmayın. Otomatik atayım da daha kolay şey olur.
Chat arkadaşlar bu arada chat dedim yine bak. <laughs> E, şunu bilmiyorum. E, acaba bunu siz biliyorsanız yorum yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum. iki yüz on sekiz abone olduk. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Hepinize çok sağ olun. Ee, var olun arkadaşlar. Derken e, bakın bu üstte çıkan şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Acaba bu patlayan bir şey mi? Ya da patlamayan bir şey mi? Onu şimdi göreceğiz. Patlayan bir şey olmadığını gö- gördük. Ama ne olabilir acaba? Hmm. Gel bakayım buraya Colt. Colt aldık. Bu maç büyük ihtimalle birinci izlerken birinci olarak maçı bitirdik. Çok güzel. Rus karakteriyle. Şimdi buradaki yüz kredi aldıktan sonra artık bütün karakterlerimiz fulleniyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bütün karakterlerimizi fullüyoruz. Ve Clancy açıldı ve ayrıca bütün karakterleri fullledik. Şimdiden hayırlı olsun. Alırım, çok teşekkür ederim. Haydi let's go. Ay yanlış bir şey tıkladım. Milano bir dakika dostum. İşte demek istediğim şey şu. Dünya şöhreti açılsın istiyorum. Bu yüzden şimdiden bunların hepsini almak istiyorum. Alalım. kırk beş bin kupayı hiç beklemek istemiyorum açıkçası. Let's go, let's go, let's go. Dünya şöhreti iki olamadık. Çok iyi, çok, çok kötü oldu. Neyse. Hiç sorun değil. Hmm. Ve Clancy karakterimizi de bu şekilde almış olduk arkadaşlar. Ve bütün karakterleri fullledik ve ayrıyetten yeni bir karakter gelecekmiş. otuz dört gün sonra bu gelene kadar büyük ihtimalle ben bu karakteri alırım diye düşünüyorum. otuz dört gün sonra gelecek. Büyük ihtimalle otuz dört güne ben o chat arkadaşlar chat dedim yok pardon. İzleyin bakın bak. Ben bu karakteri bak bu videoyu bak göreceksiniz. Bu videoyu aklınıza her o gün gelecek. Ben burayı bin yapacağım, tamam mı? Yani burayı bin yapacağım. Ve bana Omega kupa kutusu verecek. Ve ben bu Omega kupa kutusundan bu karakteri çıkaracağım. İyi izleyin bak. Öyle hissediyorum. Bu karakter nasıl bir şey acaba, deneyebiliyor muyuz, ona bakacağım şimdi. Deneyebiliyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş acaba. Merak ettim. Hmm. Değişik bir şekilde var. Ultisi çok kısa mesafe ama ne atıyor acaba? Ee, anlamadım. İçine ben gideyim. Ultisinin hala ne yaptığını anlamadım. Hız mı kazandırıyor acaba? Bakacağım şimdi tekrardan. Az önce okuyacağım. Okursam daha iyi anlarım onu.
I'm bringing Dicey back, yeah!
Yo, güç mü kazandırıyor? Bakayım iki bin altı yüz, burada iki bin altı yüz vuruyor. Burada kaç vuruyor? E gene iki bin altı yüz. Çoklu bir atacağım bakayım o zaman mı değişecek mi? Attım buraya.
Bak biraz değişik bir karaktere benziyor. Bakalım ee, neymiş? E, Meeple e, tüm kutu oyunlarının kurallarını biliyor ve kurallara uymazsan ne olacağı, uyanmazsan ne olacağını görmek istemezsin. Hile yap, yap, yapanlardan ve kuralları bozanlardan hiç hoşlanmaz. Kurallara göre oynamasına gerek olmayan sadece bir kişi var. O da Meeple da kendisi demişler. Ayrıca neymiş? Meeple hile yapıp yirmilik zararlı bir şekilde yirmi atmayı başarır. on saniye boyunca süperin etkili olduğu alanda takımının tüm atışları engellersin. Çok güzel. Çok iyi. Yani şimdi onun içinde olduğu sürece atışlar rakibinin içinden geçiyormuş. Şu, ben fark etmedim. Bakacağım şimdi tekrardan. <clears throat> Yani tek bir kişi değil. Herkese vuruyor diyor orada. Yani ben o şekilde anladım. Umarım doğru anlamışımdır arkadaşlar. O şekilde anladım. Umarım doğru anlamışımdır. Deneyeceğim bakalım. O zaman bunu attığı zaman hepsi ölmesi lazım da. Ben yanlış anladım büyük ihtimalle. Ya, takım arkadaşlarıma sadece acaba tam anlayamadım. Veya rakiplerde mi öyle? Ya bu ya ben tabi anlayamadım düzgünce. Böyle şekilde anlamam ama yanlış anlamışım herhalde. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdiden videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler.